O homesick olayı gerçekten hani sıla özlemi diyelim, hani yeni jenerasyon homesick diyor.
Evet.
Gerçekten bu farklı insanlar da farklı bir şekilde işliyor. Benim oradaki gözlemlerime göre. Bazısı gerçekten onu dayanamıyor, geri geliyor.
Hı hı.
Bazısı için gerçekten diyor ki ben artık başka bir yerde yaşamak istiyorum. Hayatıma burada devam etmek istiyorum diyor. Orada devam ediyor.
Hı hı.
Bunu hissediyorsun gerçekten. Mesela özel pazar günleri benim için çok büyük problemdi mesela. Pazar günü olduğu için ya nedense o pazar günü herkes bir yere gidiyor, bir şey yapıyor ya.
Hı.
Yani insan böyle kendine bir de Türkiye'yi arıyorsun. Aa, bizimkiler diyor ya işte kardeşim burada diyor, işte komşu geldi, yiyoruz içiyoruz falan böyle. O kadar koyuyor ki o insana. Sen böyle kös kös oturuyorsun orada.
Evet,
Tamam, her şeyin var orada ama o değil yani tek fazla. Bir manevi desteğe de ihtiyacın var. Yanında birisinin olmaya ihtiyacı var. E, bu, bu çok önemli bir şey olduğunu ben sonradan öğrendim.
kesinlikle.
Orada öğrendim. Yani bunu test için bir öğrenmen gerekiyor.